Henüz düzenli ordunun kurulmadığı, cephanenin yalnızca bir avuç inançtan ibaret olduğu o en karanlık günlerde bu memleketin kurtuluşu cephe hattının arkasındaki sessiz fedakarlıklarla örüldü. Onlar ne bir madalya beklediler ne de anıtlara isimlerinin yazılmasını. Bir kanının başında donarak can veren isimsiz kadınlar, bir telgraf hattını kesilmesin diye koruyan memurlar, işgalcinin ocağında sabotaj yapan madencilerdi. Bu, sırtında mühimmat taşıyan bir ananın, bodrum katında patlayıcı yapan bir öğretmenin, hayatı pahasına istihbarat taşıyan bir kuryenin hikayesidir. Yıllar süren savaşların ardından bu ülkeye son darbeyi vurmak için yabancı ordular dört bir yandan girdi. Normal şartlarda bu bir ulusun son perdesi olurdu. Fakat burada öyle olmadı. Köylerde, istasyonlarda, okullarda, maden ocaklarında insanlar kendi inisiyatiflerini aldı. Resmi yardım gelmediğinde halk kendi direniş biçimini yarattı. İçimizdeki ihanetlere, yoksulluğa, çaresizliğe rağmen bu halk dağılan bir imparatorluktan cumhuriyete giden yolu kendi elleriyle açtı. Bugün Cumhuriyet'in ilanı yalnızca bir tarihsel karar değil, milyonlarca insanın, görünmeyen kahramanın ortak mücadelesinin sonucudur. Her biri ayrı bir umut, ayrı bir mücadeleydi. İşte o unutulan direnişlerden bazıları. Yıl bin dokuz yüz yirmi, Güney Cephesi. Fransız işgali altındaki Çukurova'dan Toroslara doğru ilerleyen yedi yüz kişilik donanımlı bir Fransız taburu zaferden emin adımlarla Gülek Boğazı'na girdi. Karşılarındaysa ne bir ordu vardı ne de ağır silahlar. Sadece kırk dört Kuvayi Milliye mensubu ve onların başında bölgenin her taşını, her geçidini avucunun içi gibi bilen bir komutan. Yüzbaşı Osman Tufan Bey. yedi yüze karşı kırk dört. Matematik bir yenilgiyi işaret ediyordu. Ancak Osman Tufan Bey'in planı coğrafyayı kendi silahı yapmaktı. Fransız konvoyunun ilerleyeceği en dar geçidi seçti. Mayıs sabahının yoğun sisi Fransız taburunu yuttu. Bir anda Boğaz'ın dar koridorlarında beklenmedik bir ateş fırtınası başladı. Fransızların tankları, topları ve makinalı tüfekleri o dar geçitte kilitlendi. Sayı üstünlükleri bir anda en büyük zaafları haline geldi. Gün boyu süren o kanlı, gerilim dolu çatışmanın sonunda akıl cesaretin önünde eğildi. Fransız komutan dahil yedi yüz asker kırk dört Kuvayi Milliye fedaisine silahlarını teslim etmek zorunda kaldı.
Bu olay Anadolu'nun en önemli dönüm noktalarından biridir. Sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda halka ve direnişe imkansız diye bir şey yoktur mesajını veren, ruhları ayağa kaldıran Güney Cephesi'nin ilk büyük zaferidir. İşte bu kırk dört isimsiz kahraman Güney Cephesi'nin kaderini baştan yazdı. bin dokuz yüz yirmi yılının başlarıydı. Mondros Mütarekesi'nden sonra Anadolu silahsız, direnişse cephanesiz kalmıştı. Hayat damarları kesikti. Oysa Çanakkale yakınlarında Gelibolu Yarımadası'ndaki Akbaş cephaneliğinde İtilaf devletlerinin koruması altında memleketin silahları tutuluyordu. Bu imkansız görevi üstlenen kahraman Köprülü Hamdi Bey ve gönüllü sivil grubuydu. Onların amacı Fransızların sıkı koruması altındaki o cephaneliği basmaktı. Sadece silah değil, memleketin umudunu da kurtaracaklardı. yirmi altı Ocak gecesi Gelibolu'yu yutan ağır bir sisin altında Küçük Kuvayi Milliye Birliği harekete geçti. Baskın kusursuzdu. Fransız nöbetçiler direnme fırsatı bulamadan etkisiz hale getirildi. Depolar açıldı, yüzlerce sandık dolusu tüfek, mermi ve el bombası gizlice kamyonlara yüklenerek karanlık Anadolu yollarına düştü. Ancak zaferin bedeli ağır oldu. Dönüş yolunda Fransızlar baskını fark etti. Çıkan çatışmada Hamdi Bey ağır yaralandı ve maalesef yakalandı. Kısa süre sonra ise işgal kuvvetleri tarafından idam edildi. Hamdi Bey bu uğurda can verdi. Ama onun ve arkadaşlarının kurtardığı o mühimmat, Balıkesir'den Soma'ya uzanan Batı cephesindeki direnişin en kritik yakıtı oldu. Akbaş baskını sadece bir cephane operasyonu değil, bir liderin canı pahasına Anadolu'ya verdiği "savaş daha bitmedi" mesajıydı. Savaşın en büyük kahramanları cephede değil, cepheye giden üç yüz kilometrelik çamurlu ve karlı yolda yürüdü. Burası Karadeniz'in küçük İnebolu limanından başlayıp Kastamonu ve Çankırı üzerinden Ankara'ya ulaşan İstiklal yoluydu. Anadolu'ya deniz yoluyla gizlice ulaşan her bir mühimmat buradan kağnılarla cepheye taşınıyordu. Ve bu hattın en büyük gücü Türk kadınlarıydı. Ellerinde bebekleri, sırtlarında mermi sandıklarıyla kar, tipi, soğuk dinlemeden yola koyuldular. Kimi zaman öküzler yolda donup kalınca kağnının önüne kendileri koştu. Tekerlekleri o buzlu çamurda elleriyle itti. Bu yol sadece bir lojistik güzergahı değil, bir milletin var olma mücadelesinin ta kendisiydi.
Bu sessiz alayın sembolü ise Şerife Bacı oldu. bin dokuz yüz yirmi bir yılının dondurucu kışında Kastamonu kışlası önünde karnısının üzerindeki cephane sandıklarını kardan ve soğuktan korumak için örtüsünü sandıklara örttü. Ama kendi bedenini koruyamadı. Sabah bulunduğunda o soğukta donarak hayatını kaybetmişti. Ancak kucağındaki bebeği ve üzerini örttüğü cephane sandıkları sağlamdı. Şerife Bacı ve onun gibi binlerce isimsiz kahraman sayesinde cepheler cephanesiz kalmadı. O kadınlar kendi canlarını feda ederek bu milletin bağımsızlık ateşini söndürmeyen görünmez kahramanlar ordusuydu. Savaşın ilk günlerinde Anadolu'daki en büyük çatışma makam odalarında yaşanıyordu. Bir yanda işgale boyun eğen İstanbul hükümetinin direnmeyin emirleri, diğer yandaysa halkın namusunu koruma yemini vardı. Bu zıtlığın en keskin yaşandığı yerlerden biri Ödemiş'ti. Kaymakamlık görevini sürdüren Hakkı Bey, idari makamını bırakıp kaçmak yerine işgale karşı halkı örgütledi. Yunan ilerleyişi karşısında silah ve cephanesi az olmasına rağmen yerel efeler ve köylülerle temasa geçti. Hakkı Bey yasal bir idareciydi. Ama resmiyetin ötesine geçerek Kuvayi Milliye'nin ilk idari ve siyasi öncüsü oldu. Onun çağrısıyla toplanan gönüllüler, Ödemiş'i işgale hazırlanan Yunan kuvvetlerine karşı yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk silahlı direnişi başlattı. Bu çatışma askeri bir zaferle sonuçlanmadı. Ancak önemi ne asker sayısında ne de ele geçirilen silahtaydı. Kaymakam Hakkı Bey, eylemiyle memleketin sivil idarecilerine bir mesaj gönderiyordu. Direniş sadece cephede değil, bulunduğunuz her makamda başlar. Kaymakamlık makamını bırakıp halkın liderliğine geçen bu cesur sivil kahraman, işgalin kolayca yayılamayacağını gösteren Anadolu'nun ilk kahramanlarından biri olarak tarihe geçti. Cepheler sadece yetişkinlerin değil, aynı zamanda büyümek zorunda kalan çocukların da hikayesiydi. Sadece dokuz yaşındayken annesini kaybeden Nezahat, babası yetmişinci Alay Komutanı Hafız Halit Bey'den ayrılmayı reddetti. Artık onun evi, top seslerinin yankılandığı süvari alayının ocağıydı. Nezahat cephede büyürken bir çocuğun masumiyetini çok erken kaybetti. Ama bir askerin cesaretini çok erken kazandı.
Askerler küçük yaşına rağmen gösterdiği cesaret, yoldaşlarına su taşıması ve atına binip siperler arasında mekik dokuması nedeniyle ona Nezahat Onbaşı lakabını taktı. Bir rivayete göre Gediz ve birinci İnönü muharebeleri sırasında askerin tereddüt ettiği bir anda attan inip düşmana ateş açmış ve birliği hücuma teşvik etmiştir. Sakarya Zaferi'nden sonra T B M M bu küçük kahramana İstiklal Madalyası verilmesini iki kez görüştü. Mustafa Kemal Paşa'nın da onayıyla madalya hakkı tanındı. Ancak savaşın yoğunluğu ve bürokratik aksaklıklar nedeniyle tören hiç gerçekleşmedi. Cephedeki çocuk savaş bitince unutuldu. Yıllar sonra bir gazeteciye o günleri özetleyen tek bir cümle kurmuştur. Benim yaşım küçüktü ama vatan sevgim büyüktü. Batı cephesinde Ege'nin her karışı düşman postalı altındayken, savaş sadece cephede değil dağlarda da sürüyordu. Manisa'nın Gördes ilçesinden olan Makbule henüz on sekiz yaşındaydı. Gencecik bir evliydi ama vatanın işgal altında olması onun için evlilikten ve huzurdan önce geldi. Makbule, eşi Halil Efe ile birlikte Kuvayi Milliye saflarına katılarak dağa çıktı. Silah kuşandı, gerektiğinde erkek kılığına girerek adeta bir gerilla savaşçısı oldu. Yunan atlarının gerisinde Demirci ve Gördes çevresinde gerçekleştirdikleri baskınlarda ve keşiflerde hep en öndeydi. O sadece bir eş değil, atının üzerinde bir askere dönüşmüştü. Ancak bu mücadelenin bedeli ağırdı. on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi iki günü Kocaçeşme mevkisinde birliği düşmanla çatışmaya girdi. Birliğin geri çekilmesi için bizzat kendisi öne atıldı. Yüz yüze çarpışırken aldığı kurşunla on sekiz yaşında henüz hayatının bağrındayken şehit düştü. Gördesli Makbule, birliğin geri çekilmesini sağlayan o son hamlesiyle bir gerçeğin sessiz cephesini sonsuza dek kapattı. Bu vatan için canını feda eden kadın kahramanlar zaferin teminatı oldu. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Karadeniz kıyısındaki Zonguldak Fransız işgali altındaydı. Bölgedeki kömür madenleri Fransız askeri birliklerinin kontrolüne geçmişti. Amaç hem İstanbul'daki işgal kuvvetlerine hem de Fransız donanmasına yakıt sağlamaktı.
Bir grup maden işçisi üretimi durdurmak için gizlice plan yaptı. Kuyulara sabotaj uyguladılar, bazı ocakları ateşe verdiler. Böylece Fransızlar bölgedeki kömür sevkiyatını durdurmak zorunda kaldı. Bu olay kısa sürdü ama etkisi büyüktü. Fransız gemileri yakıt bulmakta zorlandı. Karadeniz hattındaki lojistik akışı aksadı. Fransız birlikleri sert önlemler aldı. Direnişe katılan çok sayıda işçiyi tutukladı. Fakat maden üretimi aylarca normale dönmedi. Zonguldak kömürcüleri silah yerine kazma ve kürekle direndi. Onların bu eylemi silahsız da direniş olabileceğini gösterdi. Cumhuriyet öncesi dönemin az bilinen ama önemli sivil başkaldırılarından biri olarak tarihe geçti. Tarih on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İzmir işgal edilirken İstanbul hükümeti işgale direnmeyi yasaklamıştı. Emir açıktı, silah kullanmak yok. Ancak Ege'de, Ayvalık'ta bu teslimiyete karşı çıkacak bir kahraman vardı. Ayvalık'ta konuşlu yüz yetmiş ikinci Alay Komutanı Yarbay Ali Çetinkaya, "Vatan savunulur" dedi ve teslim olmayı reddetti. İstanbul'dan gelen silahları teslim et emrini dinlemediği gibi, işgalci Yunan kuvvetlerine karşı direniş emri verdi. Yarbay Ali Çetinkaya'nın bu kararı, Batı cephesinde Yunan ilerleyişine karşı açılan ilk kurşun, ilk organize cephe oldu. Çıkarma yapan Yunan birlikleri, Ayvalık'taki yüz yetmiş ikinci Alay'ın sert direnişiyle karşılaştı. Günlerce süren çatışmalar yaşandı. Alay ağır kayıplar verse de onların attığı ilk kurşun Anadolu'daki milli mücadele ateşini fiilen yaktı. Bu direniş, askerin sivil halkla birleşeceği Kuvayi Milliye ruhunun ilk resmi ilanıydı. Ayvalık savunması, Anadolu'nun kaderini değiştiren, teslimiyet emirlerine karşı çıkan cesur bir albayın attığı ilk adımın adıdır. Sakarya'nın kaderi henüz yazılmamışken, cephe hattının en büyük düşmanı mermi kıtlığıydı. Hayat, nefes kesici bir lojistik mücadelesine bağlıydı. Akdeniz kıyılarında işgalci kontrolünden kaçırılan mühimmat kasaları, Gazipaşa sahillerine gizlice bırakılırdı. Bu kasaların düşman eline geçme riski cephede savaşmaktan farksızdı. İşte o sahillerde sadece vicdanının emrini dinleyen bir kahraman vardı. Gazipaşalı Osman Çavuş ve yanındaki birkaç köylü. Onlar ne harita ne de resmi izin bekledi. Mühimmatı sırtladılar. Geceleri zorlu, kayalık dağ yollarında yürüdüler. Gündüzleri işgalci devriyelerinden saklandılar. Her bir sandık kilometrelerce süren bir inanç yolculuğuydu.
Onlar tarihin kenarına not düşülmüş isimlerdi. Kimi bir dağ başında, kimi bir okul bodrumunda, kimi bir kömür ocağının karanlığında direndi. Kimse onlara emir vermedi ama hepsi aynı cümleyi kalplerinde taşıdı: Bu vatan sahipsiz değildir. Bugün Cumhuriyet dediğimiz şey sadece yirmi dokuz Ekim sabahı değil, bu insanların alın teriyle, cesaretiyle, sessiz ama kararlı adımlarıyla yazıldı. Cumhuriyet cephede kazanıldı evet ama asıl zafer halkın kalbinde doğdu.